Uzay modu nasıl indirir onu istiyorum. İlk önce masa altı form Minecraft lazım, bir de Minecraft lazım. Biraz süsleyip buradan mod yazıyorsunuz. İlk başına tıklıyorsunuz. İlk başta reklam gelecek. Şuradan Sipate yazıyorsunuz. Buradan sign deyip şunu indiriyorsunuz. Ben bir hesapta girip geliyorum. Arkadaşlar buradan paketlerimden kaynak paketlerden giriyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Aynı şekilde de davranan paketler yapıyoruz. Ben girip geliyorum hemen. Arkadaşlar şöyle geldim. Hemen buraya giriyoruz. Buraya tık. Şuraya tıklıyoruz. Bunlar yemek. Buradan yumurta yerine giriyoruz. Buradan bunu alıyoruz. Sonra roket alıyoruz. Bunu koyup bunu alıyorsunuz. Böyle onun üstüne tıklıyorsunuz. Uçuyor. Uzaya gidip gidince geliyor. Arkadaş geldim. Arkadaşlar geldim. Buraya geliyoruz. Buraya kırıyoruz ve boş. İşliyormuşmuş. Böyle. Burada şöyle silah alıp öldürebilirsiniz. Bunda düşüyoruz. Burada bunda bakak. Bunu görememiştim şimdi. Gördüm. Arkadaşlar görüşürüz. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.